Schneider Solar bu sistem güzel yani. Hem Alman markası kaliteli, hem gün ışığından hem de rüzgardan elektriği doldurduğu için hani bu sistemi kurdurduk. Buraya da elektriği getirttirmek zor. Onun için bu sistemi buraya kurdurmak istedik. Güzel. Buzdolabımız çalışıyor, televizyonumuz çalışıyor, haberlerimizi dinliyoruz. Aylık 500 lira ödeyeceksek hiç olmazsa dedik birkaç sene kendini amorti eder. Ondan sonra elektrik bedava. İşte en azından bu sistemde ne kadar yandıydı, var şu az yandıydı, çok yandıydı hesabı yok yani. Hayvanları kesip koyduğumuz buzdolapları şimdi yani çok büyük elektrik parası gelecekti bize. Amorti oldu yani. Elektrik parası gelmiyor şimdi. Memnun olduk. İnşallah bütün isteyen komşular da tavsiye ederek bu sistemden kurtulurlar. Sistemden çok memnunuz. Teşekkür ederiz Schneider Solar'a.